Merhabalar, Sıfırdan İleri Seviye Python Yazılım Geliştirme Eğitim serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bilgisayarınıza nasıl Python programını ve PyCharm geliştirme ortamını kurabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle python.org sitesine gidip Python yazılımını bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Python.org sitesine girdiğinizde burada Downloads diye bir bölüm göreceksiniz. Buradan Windows kullanıyorsanız Download of Windows'un altında Python'un en son sürümü olan Python 3.9.6'yı görebilirsiniz. Bunu tıkladığınızda direkt açılacaktır ve buradan Save diyerek kaydedebilirsiniz. Eğer Windows kullanmıyorsanız fakat burada Windows olarak gözüküyorsa buradan hemen aşağıdan View the Full List of Downloads butonuna tıklayarak diğer Python versiyonlarını da indirebilirsiniz. Şimdi indirilen Python dosyasını kurmamız gerekiyor. Python dosyasını kurmak için önce Python dosyasının üzerine tıklıyoruz. Çift tıkladığınızda açılan kurulum ekranında iki tane seçeneğiniz olacak. Birincisi, hızlı kurulum yapmak istiyorsanız şuradaki Install Now düğmesi tuşuna basarak hızlıca kurulum yapabilirsiniz. Birazcık eğer detaylarını ve neyin kurulup kurulmadığını ayarlamak istiyorsanız Customize Installation'a basacaksınız şuradaki düğme. Ve ayrıca Python'u komut satırında da kullanabilmek istiyorsanız aşağıdan Python 3.9'u patikaya ekle düğmesine basmanız gerekiyor. Ve Install Now'a bastığınız anda direkt otomatik olarak kuracaktır. Ardından böyle bir ekran gelecektir. Kurulumun başarılı olduğuna dair. Bunu close diyerek kapatıyoruz. Şimdi de bir tane geliştirme ortamı kurmamız gerekiyor. PyCharm üzerinden ben PyCharm kuracağım. Çünkü ben PyCharm'ı seviyorum. Lakin Atom gibi bir sürü farklı seçeneğiniz daha bulunmaktadır. Şimdi PyCharm'ı kurmak için Google'a PyCharm yazıyorsunuz. JetBrains.com'un sitesi çıkıyor ilk sırada zaten. Buraya geldiğinizde Download'a basıyorsunuz. Bu PyCharm'ın iki farklı sürümü var.
Bir profesyonel sürümü var, bir community sürümü var. Profesyonel sürüm paralı olduğu için ve ileri seviye kullanıcı için gerekli olduğu için bizim işimizi şu anda community sürümü, yani toplum sürümü görecektir. Dolayısıyla community sürümünü indiriyoruz, indir diyoruz. Ondan sonra açılan ekrandan dosyamızın nereye indirileceğini seçiyoruz. Benimki downloads, yani indirilenler klasörü olarak seçili. Ondan sonra buradan direkt save düğmesine basarak indirmemizi başlatıyoruz. İndirme tamamlandığında aşağıdan zaten indirilenlerde gözükecektir. Üzerine çift tıklayarak açıyoruz. Evet, şimdi bu ekranda Next düğmesine basarak ilerliyoruz. Ben şu anda zaten bir bilgisayarımda PyCharm kurulu olduğunu söylüyor. Ben bunu önemsemeyeceğim. Burada nereye kurmak istediğinizi seçiyorsunuz PyCharm'ı. Yani varsayılan olarak Program Files'ın içinde bir alt klasör açarak oraya kurulum yapacaktır. Next diyorsunuz. Nereye kurmak istediğinizi seçtikten sonra Next düğmesine basıyorsunuz. Burada bazı farklı seçenekler sunuyor size. Örneğin burada gene komut satırından Python kullanmak, komut satırından da kullanmak istediğiniz için şunun seçeneği seçiyorsunuz. Onun dışında masa üstünde bir tane PyCharm'ın açma düğmesi olmasını istiyorsanız, açma kısa yolu olmasını istiyorsanız buna basıyorsunuz. Buradan da bu düğmeye bastığınızda da .py uzantılı dosyaların direkt PyCharm'la alakalı alakalandırılıp direkt .py uzantılı dosyada PyCharm'la açılmasını istiyorsanız direkt bunu tıklıyorsunuz ve next diyorsunuz. Ardından install diyerek kurulumu başlatıyorsunuz. Burada kurulumun sonunda bilgisayarınızı başlatmanız gerektiğini söylüyor. Ben şu anda bilgisayarımı başlatmak istemediğim için daha sonra tekrar başlatacağımı belirten seçeneğe tıklayarak bitir düğmesine basıyorum. Python'u açtığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacak. Buradan dosyalarım sekmesinden, şuradaki sekmeden New Project'e tıklıyorsunuz. Burada açılan yerde şuraya istediğiniz projenize isim veriyorsunuz. Ben buraya Birinci projem ismini vereceğim. Vereceğim için birinci projem yazdım. Bu Python dosyasını nereye oluşturacağım? Yani oluşturduğunuz programı yazdığınız dosyanın nerede çıkacağını buraya seçiyorsunuz. Ben buna dokunmuyorum. Seçili olan haliyle kullanmak istiyorum. Ve buradan aşağıdan proje oluştur düğmesine basarak basıyorsunuz. Burada aynı ekranda mı açmak istediğimi soruyor projeyi. Evet diyeceğim. Ve biraz bekledikten sonra projemi açıyor. Burada zaten ilk başta daha önceden yazılmış olan bir kodla beraber açılıyor proje. Bunları silip kendi kodumuzu yazıp bir denemek istiyorum ben. Normalde tüm bilgisayar programlama kurslarında da kullanıldığı gibi merhaba dünya yazdıracağız şimdi ekrana. Denemek için. Ve böyle merhaba dünya yazıyorum bu yüzden. Şimdi Shift ile F10 düğmesini aynı anda basabilirim. Bu kodu çalıştırmak için. Ya da o yoksa buradan çalıştır düğmesine basıp Run Main diyebilirim. Aynı işi yapacaktır ve buraya merhaba dünya yazdı. Demek ki kodumuz çalışıyor. İyi günler.